Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi, rızkı, huzuru bütün evlerinize olsun. Cenab-ı Mevlam hastalarımıza acil şifa versin. Bir arkadaşım da böbrek hastası. Geçen de kalpten anjiyo olmuş. Rabbim ona da büyük bir şifa versin. Teyzemin kızına büyük bir şifa versin Rabbim. Hastalarımıza Rabbimden şifa. Çünkü Allah'ın ilacı çok. Kullarda değil. Cenab-ı Mevlam'da ilaç çok. Rabbim herkese huzur, bereket versin. Sağlık versin. Hastalarımıza da büyük bir şifa versin. Rabbimin ilacı çok. Görünmezinden versin kurban olduğum. Dualarımız onlar için. Rabbim hepsinin duasını, dileklerini kabul etsin. İçinde de benim arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mutlulukla geldiniz. Beğenmeyi, yorum yazmayı, izlerken abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Songül şefinize desteklerinizi eksik etmeyin. Ben bugün bir kek yapacağım. Kekin içindeki malzemeleri hep beraber görelim. Kekin içindeki malzemelerim şöyle beş adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ. Benim kekim biraz fazla olacak arkadaşlar. Çünkü ben büyük tepside yapacağım. Benim burası iş yeri. Ufak tepsiyle yaptığım zaman yetmiyor. Şöyle iki su bardağı da toz şeker. Birini koydum. Birini de alıyorum. Şöyle iki su bardağı da toz şeker. Yağını bir bardak koydum. iki su bardağı koymayacağım. Şöyle bir limonun kabuğunu rendeledim. Bir iki damla da suyundan. Şöyle bir çay kaşığı da suyu. üç su bardağı yoğurt. Ben yoğurdunu fazla koyuyorum. Yağını az koyuyorum. Şöyle üç su bardağı. Bir küçük bardak kuş üzümü. Bir su bardağı Hindistan cevizi. Bir su bardağı normal ceviz. iki su bardağı un burada. Bir su bardağı un da burada. Bir çay kaşığı da tarçın katacağım. iki de kabartma tozu. Önce ben bunu bir güzelce çırpayım.
Şekerini, yoğurdunu, yumurtasını, yağını, limonunu önce bir harmanlayayım. Sırasıyla devam edeceğim. Açılışta biraz fazla e, sohbet ettim sizlerle arkadaşlar. Çünkü dua isteyen arkadaşlarım var. Onlara dua yapa ederseniz Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Çünkü hastalar da bizim için, e, sağlıklı olanlar da bizler için arkadaşlar. Rabbim hepsine şifa versin. Bunu iyice ben bir iyice özleştireyim. Bu kek de çok güzel oluyor. E, vanilya şekeri koymayacağım. Tarçın koyacağım için. E, tatlar birbirine şey olmasın, karışmasın. Şu önce iki su bardağı unu aldım içerisine. Üzerine de iki kabartma tozu. Çünkü dediğim gibi benimki çok olacağı için fazla yapıyorum. Şöyle çok az da bir çay kaşığı da karbonat. Bunu da güzelce çırpayım. Çünkü az yaptığım zaman yetişmiyor arkadaşlar. Benim burada çalışan arkadaşlara yaptığım için cumartesi günler hamur işi yapıyorum. Yanına da e, bakayım ya kısır yaparım ya patates salatası yaparım. Bugünkü menüm de böyle. Biraz unu az geldi. Azar azar bu bardağa da ilave yapayım. Geri kalan malzemeyi de en sonra bunu karıştırdıktan sonra içerisine alacağım.
Kekin kıvamı şöyle sıvı olacak ki diş diş olsun. Şimdi içerisine Hindistan cevizini aldım. Bir su bardağı. Sizler çay bardağıyla koyun. Çünkü benim tepsim büyük olduğu için fazla malzeme koydum. Cevizini de normal ceviz, böyle çok ufaltmadım, dişe gelsin. Kuş üzümünü ve çok az da tarçın. Şöyle bir tatlı kaşığıyla da tarçın. Burası arkadaşlar sanayi bölgesi olduğu için herkes işe geliyor. Araba sesi falan oluyor. Bu tamam. Şöyle az daha un, çok az. Şöyle burada da iki kaşık un kaldı. Yani iki su bardağından, iki buçuk su bardağından fazla un gitti. Bu tamam. Tepsinin tabanını iki yemek kaşığı yağla yağlıyorum arkadaşlar. Kenarlarına da gelecek şekilde yapışmasın. Ha, bir arkadaşımız da söylemiş ki sesiniz kısık çıkıyor. Neden kısık çıkıyor? Benim burası iş yeri olduğu için hani insanları rahatsız etmek istemiyorum. Onun için sesim kısık olabilir. Şimdi malzemeyi tepsiye alıyorum.
Şöyle bir sallayarak her tarafını eşit şekilde. Bu tepside hiç yapmıyordum. Şimdi bunda yaptım. Şimdi keki arkadaşlar fırına veriyorum. yüz altmış derece ile başlayacağım. iki yüzde bitireceğim. Kek tamam arkadaşlar. Keki çıkarıyorum. Altını kapattım. Çok güzel kızardı. Nar gibi oldu. Bakın. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi sıcak kesmeyeceğim. Servis sırasında keseceğim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımı buraya kadar izlerseniz, sonuna kadar takip ederseniz Allah şimdi gene hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.